Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine bir kutu açılımıyla karşınızdayım arkadaşlar. Önümde Vestel'in Blender seti bulunuyor. Blender'ımızın modeli ise Ziyafet 8500 Inox Multi Blender Set diye geçiyor arkadaşlar. Ben yine gittim Vestel'in mağazasından Blender ihtiyacım vardı. Bu ihtiyacımı karşılamak için bu sefer de Vestel'e bir şans tanıdım. Gittim Vestel'den Blender setini aldım, geldim ve kutu açılımını sizlerle beraber yapmak istedim arkadaşlar. İçinden çıkan ürünü ve parçalarını sizlere göstereceğim. Videom içerisinde de bu ürünü ne kadar aldım, fiyatını da sizlerle paylaşacağım. Gelelim kutumuzun görünüşüne. Kutumuz bu şekilde arkadaşlar. Ürünü böyle ambalajlı bir şekilde aldım. Hemen ön yüzünde blenderımızın resmi bulunuyor setinin. Yan tarafında ise özellikleri yazıyor. Özellikleri merak eden arkadaşlarım videomu durdurup okuyabilirsiniz rahatlıkla. Çünkü videoyu uzun tutup sizleri sıkmak istemiyorum. O yüzden sizler videoyu duraklatıp buradaki özelliklerini de okuyabilirsiniz. Böyle bir kutumuz vardı. Gelelim şimdi bunun içerisini açalım. Neler çıkacak? Ürünümüzün parçaları tam çıkacak mı arkadaşlar? Sizler daha önce Vestel'in başka serisini kullandınız mı? Hangi serisini kullandınız? Kullandıysanız memnun musunuz? Ya da bu seriyi kullanıp da memnun olan arkadaşlar var mı? Ben de dediğim gibi ilk kez aldım. Sizler de eğer kullandıysanız olumlu veya olumsuz dönüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Kutumuzun içerisini sizlere göstermeden önce bu tarz kutu açılımları videoma devam için kanalıma abone olmayı, bana destek vermek için videomu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Gelin şimdi ürünlerimizi tek tek bakalım. İlk açtığımızda bu şekilde bir haznesi var arkadaşlar. Ben eve getirdiğimde parçaları sağlam mı değil mi diye tek tek kontrol etmiştim. Tekrardan koyduğumda bu şekilde koydum. Kusura bakmayın lütfen. Böyle bir şeyi var. Kabı var. Sizler de görüyorsunuz. Daha önce böyle bir kabım vardı benim. Kırıldı da. Bakmayın işte ben bunun için ayran yapıyordum. Blender setimizin ucu. Bunlarla biliyorsunuz genelde patates püresi, mercimek falan çekiyoruz. Bir adet bundan mevcut. Rende parçası. Bir adet kullanım kılavuzu. Ürünümüzün garantisi bu arada arkadaşlar 2 yıldır. Yine çırpıcı ucumuz. Ben şimdi hepsini tek tek çıkarttım, sizlere öyle göstereyim. Ürünümüz bu şekilde arkadaşlar. Mercimek çorbası veya patates püresi gibi püreleri geçirmek için olan uç kısmı. Blender başlığı. Böyle bir haznesi. Blenderımızın çırpıcı ucu. Kullanım kılavuzu vardı. Rende parçası. Blenderımızın ana başlığı. İşte bu şekilde görüyor musunuz görüntüsü? Burada bir çizgi, iki çizgi, yani yavaş ve hızlı olarak ayarlayabiliyorsunuz. Böyle. Benim en çok hoşuma giden de haznesinin büyük olması. Çünkü yaz aylarında böyle soslu falan yapıyoruz ya. Küçük blenderlarda çok fazla uğraşıyoruz. Dök boşalt, dök boşalt. Ama bunun haznesi büyük olduğu için rahatlıkla hepimiz yapabiliriz. Ürünümüzün bu bütün parçaları beraber fiyatı ise arkadaşlar 2299 TL aldım. Sizce fiyatı nasıl? Uygun mu? Neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi benimle paylaşırsınız. Çok memnun olurum. Bu ürünü de kullandıkça deneyimimi sizlerle paylaşmak isterim. Sizlerin yorumlarda sormanız yeterli. Yani yorumlarda ne sorarsanız sorun. Ben de bunu kullandıkça fikirlerimi, deneyimlerimi sizlerle paylaşırım arkadaşlar.
Sizin yorumlarda sormanız yeterli. Ürünümüzün böyle bir yeri var. Buradan atıp blenderla çekebiliyoruz bakın. Hazne kısmı var. Burada kapağını çıkarma yerimiz. Bakın böyle mandal gibi bir yer var. Bunu böyle yaptığımızda sol tarafa doğru çekip çıkartabiliyoruz bu kapağı. Bu rende kısmıydı. Bu da bıçağı. Çift bıçak. Burası rende kısmı. Böyle bir ürünümüz mevcut arkadaşlar. Haznemiz de gayet geniş ve güzel. 1750 milimmiş bu arada. Max 1750 milim. Kullandıkça dediğim gibi deneyimimi sizlerle paylaşırım. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Dediğim gibi bu tarz kutu açılımlarının devamı için kanalıma abone olmayı, bana destek vermek için videolarımı beğenip yorum atarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.